Efendim, yeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gününüz aydınlık ışık olsun diyorum. Bugün soralım, bağlantınızdaki enerjilerde bir değişim var mı? Onların size karşı enerjisi nereden nereye geldi ve önümüzdeki süreçte neler olabilir, bunları sormak istiyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum. Alma verme dengesini sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma yeni gelen herkese çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Evet, e, açılıma başlamadan önce e, bugün size unutursan hatırladan bir parça okumak istiyorum. Ve detayı da geçemem. E, sevgili e, arkadaşım, takipçim, e, güzel insan e, Tülay arkadaşıma teşekkür ediyorum bu güzel hediyesi için. Bana güzel bir enerji verdi gerçekten. <laughs> Enerji katlanarak ona da güzellikler getirsin diyorum. <clears throat> Evet, bugünkü mesajımızdan başlayalım öncelikle. Olduğun gibi. Yarın ne olmak istersen iste, hangi hedefe koşarsan koş. Şimdi burada, bu satırları okurken, olduğun yerde, tam da olduğun haline değerlisin. Yaptıklarına değil, sahip olduklarına değil, bir yere ulaştığında değil, şu dağı tırmanıp Nirvana'ya ulaştığında değil, herkesten aferin alıp bütün yıldızları topladığında değil, o kitabı yazdığında, sonunda işi bıraktığında, hayalindeki işi kurduğunda, hedefi tutturduğunda değil. Şimdi burada, tam da olduğun gibi, yalnızca olduğun gibi değerlisin. Yaptıkça değil, var oldukça. Unutursan hatırla güzel dostum. Evet, bu mesaj sizin için de çok değerlisiniz. Benim için de öylesiniz. Hepimiz bir bütünün birer parçasıyız. Yani ben sizim, siz bensiniz. O yüzden hepinize şifa ve güzellik, sevgi enerjisi gönderiyorum. Alın, kabul edin. Evet, öyleyse ben yine alma vermesi dengesini sağlayan tüm arkadaşlarım adına kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan, hype yapan, güzel dileklerde bulunan, güzel enerji gönderen tüm arkadaşlarım adına en doğru bilgileri alıp size temiz bir kanal olarak güzel bir okuma yapmaya, doğru bir okuma yapmaya niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin ve haydi başlayalım bakalım. <clears throat> Evet, bu bağlantı nasıl bir aşamadaydı? Peki şimdi neler oluyor? Şimdi çekeceğim üç kartımı geçmiş bugüne kadarki olan süreç için alacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler bu zamana kadar hangi enerjilerdi? Anlatsınlar bakalım. Nasıl bir enerjideydiniz? Kolektifin aklındaki kişi. Bu ilişki nasıl bir enerjideydi?
Evet. Bu sürece kadar bir aydınlanma sürecindeymişsiniz arkadaşlar. Bugüne kadar, şu ana kadar. Bir farkındalık kazanma, ilişkinizle ilgili seçim yapma enerjisindeymişsiniz. Daha doğrusu onları sorduk. Onlar ilişkide sizin kıymetinizi anlama, değerinizi bilme, ilişkinin ne kadar şahane bir ilişki olduğunu fark etme. Bakın fark etme sürecinden geçmişler bu zamana kadar. Ve bu farkındalık başlamış bile bu zamana kadarki süreçte artık idrak etmişler. Kimileri kararsızlık etkisinde olmuşlar. Bu zamana kadar çoğunlukla kararsızlık enerjisi aktif olmuş. Ama artık bu ilişkinin, yani sizlerin ne kadar değerli olduğunu, sizin onun tamamlayan parçası olduğunuzu fark etmişler bu zamana kadar. Evet, peki anın enerjisinde, aklınızdaki kişilerin tam şu an enerjisinde ne var? Bu ilişkiye dair, size dair, yani sizinle olan ilişkisine dair anlık enerjisi nedir? Şu an itibariyle olan enerjisi nedir? Bu arada açılımı zamansız zamanla yapıyorum. Ne zaman izlerseniz enerjiler o zaman için aktif olacaktır. Bunu üç yıl sonra da izleseniz, beş altı yıl sonra da izleseniz, dört yıl sonra da olsa hiç fark etmez izlediğiniz anda. Evet, bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Tam şu an hangi enerjisi? Evet, iki kart kendine at. Oh. Görüyor musunuz güzelliği arkadaşlar? Tam şu an size olan duyguları çok yoğunlaşmış durumda. <clears throat> Size olan güveni, sizin o dik duruşunuz, ayakları yere, temele, sağlam, zemine sağlam basan o duruşunuz, konuşmanız, kültürünüz, tahsiliniz, verdiğiniz sadakat duygusu, güven duygusu, aynı zamanda bereketiniz. Onun hayat, onu çok etkiliyor. Onun diyor, yani sizlerin onun hayatına bir bolluk getirdiğinin, bir bereket getirdiğinin artık farkında arkadaşlar, aklınızdaki kişiler. Artık bu ilişkide, yani bir ilişkide olması gerekiyorsa o kişinin siz olduğunun farkında aklınızdaki kişiler. Ve artık sağlam bir güven duygusu aldığını, net olduğunu artık söylüyor. Tamam, artık benim ruh eşim o. İkiz alevim o. Artık hangisiyseniz. Buradan artık eminleştim, netleştim ve duygularım da artık ona karşı çok eminim. O benim değerlim diyor. Anın enerjisinde arkadaşlar. Anın enerjisinde. Anlat bakalım kolektifin aklındaki kişi. Başka neler söylersin? Anın enerjisinde benim kolektifime dair enerjin ne? Hangi duygusal enerjiler içerisindesin? Anlat bakalım bana.
Evet. Bu zamana kadar size arama fırsatı çok fazla olmuş. Bir şeyleri düzeltme fırsatı çok fazla olmuş. Zamanı varmış, imkanı varmış, fırsatı varmış. Ee, ama diyor ben bir türlü bir harekete geçmedim. Ben bir şeyler yapamadım. Ve şu an geçmişte sana yapamadıklarım, sana sunamadıklarım için bir pişmanlık enerjisi içerisindeyim diyor. Benim bu pişmanlığım, bu bir türlü harekete geçmeyişim aramızda seninle engellere sebep oldu diyor. Benim pişmanlığım aslında. Şu anki enerjiye bakın, kupa ikilisi. Duyguların size daha fazla aktığı, size olan arzunun, size olan sevgisinin daha da arttığını ve artık yüz yüze konuşarak, yan yana olarak bu duyguları sizinle paylaşmak isteği enerjisinde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişiler. Çok güzel konuşuyorlar arkadaşlar. Çünkü bakın şurada ne dedim? Geçmiş etkisinde bir fark ediş, bir uyanış süreci, bir dönüşüm süreci demiştim. Artık ermiş kartıyla aklınızdaki kişiler artık daha analitik düşünüyorlar, daha detaylı bakıyorlar, daha özenle bakıyorlarmış bu ilişkiye. Daha artık kalbimin sesini duydum diyor aklınızdaki kişiler. Anladım, aydınlandım. Kalbime ışıklar dolmaya başladı. İlahinin o güzel aydınlatıcı, bilgelik veren ışıkları kalbime dolmaya başladı diyor. Ve bakın zaten kupa sekizlisinin üstüne geliyor, gördünüz mü? Aydınlanmaya başladım. Geçmiş dönemde fark etmeye çalışıyordum evet, anlamaya çalışıyordum evet ama artık anlamlandırdığım bir süreç içerisinden geçiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Evet, harekete geçmek bu zamana kadarki süreçte artık harekete geçmem gerektiğini biliyordum. Çünkü beni tamamlayan insanın sen olduğunu artık biliyorum. Artık zorluklarla her ne olursa olsun başa çıkabilecek bir potansiyelim var diyor aklınızdaki kişiler. Ancak bunu nasıl yapmam gerekiyor? İkilemlerdeyim. Duygusal bir çalkantı içerisindeyim diyor. Bunu nasıl yapmam gerekiyor bilmiyor şu an. Ama bunu bulacak arkadaşlar. Ne yapması gerektiğini bulacak ve e, aşkla, şehvetle, tutkuyla, kalben bir arzuyla, zaman kaybetmeden e, bu aşkı, bu sevgiyi, bu güzel duyguları sizinle paylaşma isteği içerisindeymiş anın enerjisinde. Bu zamana kadar hep korkuları vardı, hep endişeleri vardı. Bu kültürel değerlerinizin farklı olabilmesinden tutun da, onun evli olmasından tutun da, onun maddi değerlere çok daha önem verdiğinden tutun da, kendine olan güvensizliğinin, çocukluk yaralarından tutun da bir sürü sebebi vardı onun size duygularını sunamamasında, açılamamasında. Peki ne olacak bu?
Bak diyor ki bu aslında ben bencil gibi davrandım ya. Aslında bencil değilim. Benim kendi içerimdeki tutarsızlığım, benim kendi içerimdeki çatışmalarım sana hep bencillik olarak yansıdı diyor. Ama artık sonda, görüyor musunuz arkadaşlar? Artık bunun sonuna geldim diyor. Ne olacak peki? Bak Aziz ve Büyücü. Aziz kartı beş numaralı karttır arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak enerjisi şu an burada çok fazla yoğun. Ve artık diyor ki Aziz, ben artık daha güvenilir bir insanım. İç çatışmalarım, toplumdan kaynaklı yargılarım, değerlerim, bakış açılarım, artık onları salıyorum diyor. Artık etik bir şekilde sana hak ettiğini güvenilir bir şekilde sana sunma zamanı. Artık olgunlaştım diyor aklınızdaki kişiler. Bir olgunlaşma enerjisi çok yoğun. Bakın deste altında da burada Aziz var. Ne kadar enerjiler benzer, görüyor musunuz? Anın enerjisi. Artık mutluluk hakim. Artık kalbime yeni bir başlangıcın zilleri çalıyor diyor arkadaşlar. Çanlar çalıyormuş artık, ziller çalıyor. Kalbinde mutluluk, kavuşma zilleri çalıyor. Deste altına bakın, büyücü. Artık bugün itibariyle hareketler çok yoğun arkadaşlar. Hareketlilikler, eylemler, adımlar. Ama artık bunlar net, somut, somutluğa dönüşecek. Bakın iki bin yirmi beş yılını bitiriyoruz. Bu senenin sonuna kadar zaten geldiler geldiler. Fark ettiler, fark ettiler. Fark etmedilerse iki bin yirmi altı içerisinde o başlangıç süreci Ocak, Şubat, Mart, Nisan'da alabilirim ama istemiyorum. Ocak, Şubat, Mart arasında büyük bir yıkımla, hezeyanla karşınıza geleceklerdi zaten. O yüzden şu an burada ilahi sistem o hezeyanı size ya da onlara yaşatmak istemiyor. Ve kalkmış şu an diyor ki kalbimde artık yeni bir başlangıcın, mutluluğun, ilişkiyi yeni bir aşamaya taşımanın çanları, zilleri çalıyor diyor. Çok güzel. Peki bundan sonraki süreçte neler olacak aranızdaki ilişkide? Bundan sonraki süreçte, önümüzdeki artık olası süreç içerisinde, en yakın vadede diyelim değil mi biz? En yakın vade içerisinde aranızda neler olacak? Neler olabilir? Olasılıkları değerlendiriyoruz. Öngörü alıyoruz. Sevgili destem bize rehberlik ver bakalım. Aranızdaki olası süreç içerisinde olası olan, yaşanması olası olan durumlar nedir? Oo, bir onarım süreci. Arkadaşlar çok güzel geldi. Artık bu ilişkide bir onarım süreci başlayacak görünüyor. Bir çaba, bir emek verme, ilişkiye yatırım yapma. Kırıklıkların, kalp kırıklıklarının onarılması durumu var. Bakın deste altına bitmeyen hikaye. Bu hikaye bitmedi. Bu hikaye burada bitmedi arkadaşlar. Siz rest çekmiş, artık kabullenmiş, bitirmiş olabilirsiniz. Onların bitirdiğini düşündüğünüz için siz de bu enerjiye geçmiş olabilirsiniz. Ama burada asla böyle bir durum yok.
Evet, bu olayın onarılması, aklınızdaki kişilerin sizin kalbinizi tekrar kazanma süreci biraz zaman alabilir. Sakin olun diyor deste. Sakin olun. Bakın ikinizin kalbi birbirine sadık. Bu sessizlik sizi ürkütmesin. Bu bekleyiş sizi ürkütmesin. Çünkü bakın onlar onarım için emeğe, çabaya girişecekler. Ve siz sadece arkanıza yaslanın, keyfini çıkarın, dinlenin diyor sevgili destem bize. Birlikte çok güzel günlere imza atacağınızı söylüyor destem. Birlikte, karşılıklı emekle, karşılıklı çabayla. Çünkü bu zamana kadar siz tek taraflı çabalar verdiniz, tek taraflı emekler verdiniz. Belki bu sizi çok yordu. Şu an aranızdaki uzaklaşmanın, şu an birbirinize sırt dönmenin asıl temel sebebi belki de bu. Ama diyor ki hayır. Artık karşılıklı birbirinizle anlaşarak, konuşarak, duygularınızı, fikirlerinizi paylaşarak bu ilişkiyi yeniden başlatacağınız bir süreç. Bakın ev gibisi yok. Küs olan evli arkadaşlarım. Bir çatı altına tekrar girme. Ama burayı artık yuva olarak görme ve hissetme zamanı geldi. Geliyor. Geliyor arkadaşlar gelmekte olan. Evli değil misiniz arkadaşlar? Bir gönül çatısı altına girme, ilişkinin ciddiyet kazanması, ilişkinin onarılması ve belki bazılarınız için de yüksek ihtimalle evlilik teklifleri. iki bin yirmi altı artık hepiniz için bir onarım ve bir başarı, kutlama, huzur yılı olsun arkadaşlar. Yüksek hayrınız olsun. Bakın aranızda bitmeyen duyguların artık tamamlanma süreci var. Bu bir türlü aşamadığınız problemler var ya. İşte belki aile, senin ailen, senin çocuğun, senin eski eşin, efendim senin işte maddi sıkıntıların, çok da maddi konular ön planda değil de senin kişilik karakter sorunların şu. Artık burada arkadaşlar tamamlanma var. Artık aranızda çözemediğiniz konuların, problemlerin bir çözüme kavuşma süreci var. Önümüzdeki süreç içerisinde. Gerçekler dile geliyor artık. Onlar kalplerini yine tutuyorlarsa artık bunları sizlere sunacak görünüyorlar. Ve kabile. Bu yaşadığınız problem, bir türlü aşamadığınız konu onun e, ailesi. Bu artık eşiyle, eski eşiyle, çocuklarıyla, anne babasıyla ya da ailesi gibi gördüğü insanlarla ilgili olabilir. Ama ne olacakmış bakalım. Bu konuyla ilgili kaos ve çatışmayı bir kere daha yaşayabilirsiniz. Ancak sonra artık konu sizin hak edişinize dönecek arkadaşlar. Hak ettikleriniz sonrasında size sunulacak. Yani bakın mutlulukla, şansla sizin yüksek hayrınız olacak şekilde gerçekleşiyor.
Burada deste altına bakın, yin yani dişil enerji. Bekleyin diyor. Acele etmeyin, sabırsızlanmayın. Bekleyin ve görün. İlahi sistem sizi seviyor ve size hak ettiklerinizi sunmak için hazırlıyor her şeyi. Bütün olasılıkları, bütün durumları yüksek hayrınıza hazırlıyormuş arkadaşlar. Çok e, şahane bir açılım olduğunu düşünüyorum. Enerjiler gerçekten çok güzeldi. Artık bir fark ediş aşamasından çoğunluğunuzun çıktığını, aklınızdaki kişilerin çoğunun çıktığını ve artık bir kabul ediş, artık mutluluk çanlarının yeniden başlama ve doğum, yeni bir ilişkinin başlaması, doğumunun çanları çalıyor. Şu an anın enerjisinde. Artık e, düğünlerinize davet eder misiniz efendim? Düğünler görünüyor burada. Birleşmeler, kavuşmalar. Çözemediğiniz konumlara çözümler olası süreç içerisinde görünüyor. Evet, ilişkinizle ilgili bir de evrenden yüksek hayrınıza bir mesaj almak istedim. Beni çağırdı resmen destem. Benden de anlat diye. Evet, kolektifim aklındaki kişiyle olan ilişkisiyle ilgili evrenden, ilahi sistemden hangi rehberliği almalı? Neyi duymalısın? Neyi bilmelisin? Neyin farkında olmalısın? Of arkadaşlar, birinci iki kart düştü. Birincisine bakın. Giden geri geliyor. Giden şey aşkınız olabilir. Giden şey hevesiniz olabilir. Giden şey mutluluğunuz olabilir. Gidenler geri geliyor diyor. Evet, sahte umutlara dikkat et diyor kartım. Burada sahte umutlar, ben şunu şöyle yorumluyorum. Size hizmet etmeyen versiyonları, sizi bu zamana kadar işte beklettikleri ya da iki gün gelip üç gün gittikleri, buna da dikkat edin diyor bu arada. Ölç diyor, biç diyor. Ama artık onun sana hizmet etmeyen versiyonu gidiyor. Yerine aşk, sevgi, heyecan, umut. Kaybettiğin neyse, giden neyse geri geliyordur. Alın kabul edin. Yüksek hayrınız olsun değerli arkadaşlar. Çok güzel bir mesaj geldi. Deste altında her şeye, istediğin her şeye erişebilirsin diyor. Süreç çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hepinizin yüksek hayrına olsun diyorum. Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Aklımdaki kişi bu zamana kadar hangi enerjideydi, şu an hangi enerjide ve olası süreç içerisinde nasıl bir enerji içerisinde olabilir diye soruyorsanız, ben de kendi yaşam tekamülümle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benim açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Hemen videonun altında like tuşunun altına basarsanız görürsünüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın diyorum. Numaramı hatırlatıyorum. sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi dört doksan dokuz doksan yedi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize şahane bir gün diliyorum. Varlığınızla kendinizi kutsadığınız, kendinizi sevdiğiniz bir gün olsun. İyi günler.